YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PS5 CD nasıl takılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte PlayStation 5'in CD sürücüsünü açıyorsunuz. Elinizdeki CD veya DVD yerleştirebilirsiniz. Bunu mutlaka iyice oturtun ve doğru yüzünü buraya işte ne diyelim koyduğunuzdan emin oluyorsunuz. Ve burada işte tersi ya da düzü mutlaka bunlara bakın. Bu şekilde CD'yi PlayStation 5'e takabilirsiniz. Ekrandaki aşamaları yapacaksınız. Ve bu CD'yi yerleştirdikten sonra birazcık o işte sürücüyü ittiriyorsunuz ve tam olarak da buraya oturması gerekiyor. Ve bu konuda tabii ki PlayStation 5 sizlerin CD'sini okumaya başlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.